Abdülkerim Satuk Buğrahan, Yusuf Has Hacip ve Kaşgarlı Mahmud'un yurdu Doğu Türkistan'dan selam.
Bosna Hersek Mostar kentinden selamun aleyküm, hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar. Tüm İslam coğrafyasında olduğu gibi Bosna Hersek'te ve Mostar'da Müslüman halkı bayramı adeta bir zafer olarak görmekte ve kutlamaktadır. Bir aile bayramı, tabi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müjdesi olduğu için ve Allahu Teala'dan buyruk olduğu için ve günahlarımızdan arındırdığımız için bu bayramı özellikle bu şevkle, bu sevgiyle, bu hislerle tüm Boşnak Müslümanlar olarak bu şekilde görmekte ve kutlamaktayız.
Hemen hemen her yerde olduğu gibi Afganistan'da da bayram deyince akla gelen mutluluk, sevinç, kardeşlik, bir araya gelebilmek, küskünlerin barışmasıdır ve bunların hepsinin Allah rızası için yapılmalıdır.
Doğu Türkistan'da bayram demek, sevinç demek, neşe demektir. Doğu Türkistan'da bayram demek büyükler için akraba, komşu, dost ilişkilerini daha da pekiştirmek demektir.
Bizim çocukluğumuzda bayram geldiği zaman gerçekten bayram gelirdi. Yani biz bayram geldiğini hissederdik çocuk olarak. Nasıl hissederdik? Bir kere babamız mutlaka bize bayram öncesinde en azından bir gömlek almaya gayret ederdi. Yani yeni elbise giyme alışkanlığımız diye bir şey vardı. Çünkü biz o çocukluk dönemlerinde öyle 2 ayda bir, 3 ayda bir elbise al, gömlek al, pantolon al, böyle şeyler bizim zamanımızda yoktu. Bunun yanında başka bir şey daha olurdu. Evde anamız mutlaka baklava açardı. Hiç unutamıyorum onun tadını ve lezzetini.
Bayram hazırlığı en fazla üstlenen annelerdir. Anneler özellikle Kadir Gecesi'nden sonra bayrama özel yemekler, tatlılar, kurabiyeler hazırlarlar. Tabii evin temizliği olmazsa olmaz bir hazırlık. Daha önceden ve sene boyunca kullanmadığımız sanımları, salondaki yemek tabakları, bardakları, çaydanlıklarını ortaya çıkarlar. Sanki yeni bir alışveriş yapılmış gibi.
Böyle bir ortam hazırlanır.
Bayram yaklaştıkça ev halkını tatlı bir telaş alır, bolca tatlılar yapılır ve bayram temizliği yapılır ve böylece bayramı hazırlanılır. Arafa günü ise kabirler ziyaret edilir, bolca dua edilir ve komşular birbirleri için yaptıkları tatlıları paylaşırlar. Yani ev ev dağıtırlar. Bayram günü ise bayram namazından sonra ilk olarak anne baba ziyaret edilir, ev halkıyla bayramlaşılır ve sonrasında ise komşular ziyaret edilir. Yakın bir zamanda eğer mahalleden bir kişi vefat ettiyse ilk önce o eve ziyaret gidilir, ondan sonra kendi ailenize gidilir. Afganistan'da çoğu evlerde iki tane misafirhaneler bulunur. Bir tanesi erkekler için ve diğeri ise kadınlar için. Bayram gününde gelen misafirler için misafirhanelerde büyük sofra kurulur.
Özellikle akraba ziyareti Bosna Hersek'te çok önemlidir, önem verilir. Tabii bu sıla-i rahim bağı olduğu için yani aynı zamanda o Allah'ın buyruğu da yerine getirilmiş olur ama bayramda bu özellikle öne sürülmekte ve görülmektedir.
Özellikle Karahanlılara başkentlik yapmış olan Kaşgar'daki Büyük İdgah Camisi'nde bayram namazı kılmak bambaşkadır. Mescid-i Aksa'da olduğu gibi binlerce Doğu Türkistanlı mahalle ve civar köylerden bayram namazı kılmak için Kaşgar İdgah Camisi'ne koşarlar. Bayram namazından sonra sama gösterisi düzenlenir ve bu samaya yaşlılar, gençler iştirak eder. Büyük bir sevinçle bayramı bu sama ile başlar.
Bayram geldiği zaman bütün çocuklar mahallede, İstanbul'da Edirne Kapı'da hatırlıyorum. Bütün çocuklar yeni elbiseler giymek için gayret ederlerdi. Ellerinden geldiği kadar babalarının, annelerinin imkanları ölçüsünce. Ya sokağa çıktığımız zaman aziz kardeşlerim bir bayram geldiğini hissederdik. Yani çocukların elbiselerinden. O bayram sevincini, bayramın gelişini hissetmesi var ya, bu çok farklı bir şeydir. Yani bayram geldiği için sokağa inersiniz. Bayram geldiği için çocuklarla bir arada oynarsanız. Bayram geldiği için bayram yerlerine giderseniz.
Bizim çocuklar bayram günleri çok sevinirler, çok eğlenirler. Çünkü bayram günü onun günleridir. Sokaklarda dolaşırlar, yeni kıyafetlerini giyerler. Büyüklerimiz tarafından onlara hediyeler verilir. Çikolata, Tatlı, oyuncaklar ve para.
Tabii çocukların neşesi insanlığın neşesidir. Çocukların neşesi cennet tebessümleri, cennet neşesi olduğuna inşallah inanıyoruz. Ve bu anlamda bu özellikle çocuklara yaşatacağımız güzel anlar çok önemlidir. Onu özellikle vurgulamaktayız.
Bayramınızı tekrardan tebrik ediyorum. Evde kalmanızı ve devletimizin tavsiye ettiği tedbirleri uyumanızı rica ediyorum. Ve Allah'a bizi bu virüs belasından bir an önce kurtarması için dua ediyorum. Selametle kalın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Herkese mutlu, sağlıklı bayramlar olsun. Nice güzel bayramlara kavuşmak üzere. Allah'a emanet olun.
Tüm Müslüman aleminin Ramazan bayramını kutluyorum.
Türkiye halkına ve Türkiye'ye savaş esnasında ve savaştan sonra yapmış olduğu yardımlardan dolayı ve bu korona musibeti münasebetiyle çeşitli ülkelere gönderdiği yardımlar için Rabbimden dua edip inşallah Rabbim ziyade etsin, Türkiye ve Türkiye halkını muhafaza eylesin, muvaffak eylesin inşallah. Şimdiden tüm dostlarımıza, tüm kardeşlerimize canı gönülden bayramı kutluyoruz. Bayram şerif mübarek olsun. Bosna'ya, Mostar'a bekleriz inşallah.
35 milyon Doğu Türkistanlı adına hepinizin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Ve sizlerden de Doğu Türkistanlılar için kavli ve fiili duada bulunmalarınızı istirham ediyorum. Hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.